Evet, yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Artık kış ayları geldi. Güzel bir kış lastiği kontrolü yapacağız arkadaşlar. Jandarma çevirmedeyiz bugün. Şöylece bir geçelim bakalım. Trafik durumumuz yavaşlatıldı. Rüstem'le beraber çevirmeye başlıyoruz. İlk arkadaşı alalım bakalım.
Wow! Hold up!
Şöyle bir yavaşlayalım bakalım. Yolu kapatmayalım beyefendi. Şöyle sağa doğru yanaşalım.
Whoa.
Gelin takip edin beni. Kar da epey yağıyor bugün.
Hey! What the fuck?
Tamam, böyle kal, böyle kal. Böyle kal, orası devam etsin. Şimdi bir evraklarınızı alabilir miyim beyefendi?
Kifflom.
Evraklarınızı bir alalım. Siz hala yaz lastiğiyle geziyorsunuz. Ehliyeti göstermeyi reddediyor. Anladım, anladım. Beyefendi bir kalsın şöyle. Rüstem başında bekle beyefendinin. Önde plaka yok. Şöyle bakıyoruz. Evet, biraz sıkıntılı. 84 Rize Hatay 928 plakalı araç.
Target vehicle license plate 84 Robert Charles Henry 928.
Bir kontrol lütfen. Evet, ehliyetten men edilmiş.
A traffic felony.
Beyefendi aşağı inebilir misiniz?
Approach with caution.
Araçtan dışarı alabilir miyiz sizi lütfen? Teşekkür ediyorum indiğiniz için.
Whatever.
Bir saniye.
Şu arabayı biraz şöyle alayım. Tamam.
Wait up! Wow! Hold up!
Pardon. Bir kimliğinizi alabilir miyim beyefendi?
Kifflom.
Kimliğinizi bir alayım.
Appreciate it.
Dave Mustane, doğru mu? Tamam. Tamam Mustane. Hemen bir bakalım. Evet, ehliyetten men edilmiş. Hemen. <clears throat> Belge cezası, ehliyetsiz araç kullanma. Plakasız araç kullanma. Ön tarafta plaka da yok. Kış lastiği takmama. Nerede? Evet. Bunların bir cezasını keselim. Bunların cezasını kestik. Şöyle ceza makbuzunuzu alın beyefendi. Bir de beni bir takip edin. Şöyle sağa doğru yanaşalım da. Şöyle bir takip edin. Gelin böyle. Tamam. Rüstem sen de gel şöyle. Şurası bir açılsın. Evet, devam etsin araçlar. Devam etsin abi. Durmak yok. Kimseye oturmadık. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Dümdüz bir yolumuza gidemiyor musunuz? Siz hadi hadi hadi. Seri seri. <clears throat> Tamam, takibi durdur diyorum. Şimdi size aracı da çekeceğiz. Ondan önce de bir üstünüzü arasınlar. Rüstem üstüne bir ara beyefendi. Üstüne bir ara, ben de aracı arıyorum bir. Falan filan. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şuradan bir çekici çağıracağım ben.
Flatbed, assistance required in Bolingbrook Penitentiary.
Bunda bir simetrik şey var değil mi? Ondan mı çarpıyorlar acaba? Şöyle biraz açabiliriz arayı. Yeter ki devam edin abi. Yeter ki devam edin. Ha, trafik çekicisi aldım arabayı. Aferin aferin helal. Bir dakika dur bakalım. Sen ne yaptın? Karda kışta kaldın burada şimdi ha. Sana bir taksi çağırayım, taksi dur. Alo, bir çevirme noktamıza acil bir taksi yollar mısınız? Teşekkürler. Bekle burada, taksin gelecek senin, bekle. Hadi beyler devam edelim, devam edelim buraya. Trafik yapma. Çekici ne bekliyor? Beklemeyin abi.
Haydi. Devam et, devam et, devam et. Haydi beyler, haydi beyler. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tamam, yavaşlat, yavaşlat. Devam, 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 devam. Aksın bakalım burası. Geç, geç, sen de geç. Devam et, devam et. Sen dur.
Wait up!
Sen dur bak. Hop, hop, hop.
Wow! Hold up!
Ne oluyor? Takip edin beni. Takip edin beni. Şöyle sağa doğru gelelim, sağa doğru. Evet, sağ tarafımızda cezaevi var arkadaşlar. Tamam, kal böyle. Kal böyle. Bir evraklarınızı alabilir miyim?
Kifflom.
Sizde de kar lastiği yok.
Thanks.
Kontrolünüzü yapalım. Şöyle bakalım. <clears throat> Ne oldu ya? Tabletin şarjında sıkıntı vardı. Smith. Şöyle bakıyoruz. Denetim serbestliği var. Falan filan. Tamam, bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Kış lastiği ve far yakmama olasılığı. Bu farları yakmanız gerekiyor biliyorsunuz. Karlı günlerde. Şimdi şöyle ceza makbuzunuzu vereyim ben size. Devam edebilirsiniz beyefendi. Devam edebilirsiniz. Gel bakalım, gel bakalım, gel gel gel. Hop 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 hop.
Wait up!
Ne oldu? Kaçmaya çalışıyordun herhalde sen mi? Araçtan aşağı inin. Araçtan aşağı inin.
What the shit do you think you're doing? Fuck me!
Sen göreceksin şimdi. Sen bir dur. Sen böyle bir geri çekil. Aracı vurmak ne demek şey ya? Bariyerlere.
Rüstem dur.
Wow! Hold up!
Nerede bu ya? Ha. Takip et beni gel. Gel bakayım, takip edebiliyor musun? İyi. Alkollü müsün nesin göreceğiz şimdi. Tamam kal burada sen. Şimdi bir kimlik ver bakalım. Bir kimlik alalım size.
Kifflom. Appreciate it.
Jackson. Jackson hemen bir bakalım Jackson'a. Ehliyet men. Trafik cezası. Belge cezası. Ehliyetsiz araç kullanma. Plakasız araç kullanma. Sisteme giriş. Cezayı onayladık. Tamamdır, bu aracı tabii çektirelim artık.
Flatbed, assistance required on Senora Freeway.
Hadi trafik akmaya devam. Trafik akmaya devam etsin.
Oh, God! Wait up! Wow! Hold up! Wait up!
Sweet Jesus! Kifflom.
Merhabalar. Speed. Belgelerinizi alabilir miyiz beyefendi? Belgelerinizi bir alalım.
Thanks.
Jelix Johnson. Bir bakalım. <clears throat> Bu tabletin şarjı bitiyor bak. Kapanıp kapanıp duruyor ya. Felix Johnson. Sıkıntısı yok. Sadece kış lastiğiniz yok. Kış lastiğinden bir ceza kesiyorum size. Kış lastiği uygulamamız devam edecek. Lütfen en kısa zamanda artık bunları taktırmanızın zamanı. Lütfen taktırın arkadaşlar. Lütfen. Tamam, devam edebilirsiniz beyefendi. Devam edebilirsiniz. Dur gel bakayım, gel. Gel bakalım.
Wow! Hold up!
Yavaşla yavaşla.
Wait up!
Neyi zorluk çıkarıyorsun ya? Oo. Kış lastiğini taktırmayı bırak. Yaz lastiğin bile ölmüş senin ya. Takip et, takip. Gel. Gel böyle kenara doğru. Gel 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 gel. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Kapatma yolu. Gel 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 gel. Çek abicim. Çek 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 çek. Gel gel gel. Tamam, öyle kalabilir. Trafik devam etsin. Şimdi.
Kifflom.
Belgelerinizi alabilir miyim beyefendi? Belgelerinizi.
Appreciate it.
Ya şöyle az öteden gider misin? Şimdi Michael Serak. Yurt dışından geliyorsunuz. Şöyle bakalım. <clears throat> Oo. Tutuklama kararı var. Tutuklama kararı var. İn aşağı. İn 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 in. İn aşağı. İn aşağı.
Police! Hands up now!
Çök olduğun yere. Öldüğün yere çök. Çök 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 çök. <laughs> Öldüğün yere çök. <laughs> Tamamdır. Seni tutuklayalım bakalım. Bunu hiç beklemiyorduk be. Çık bakalım, tutuklama emri varmış. Şöyle bir çekil, ben bir aracı İlk senin üstüne bir arayayım ben. Dur bakayım. Senin üstüne bir arayalım. Of of of. Polis jopu, hafif makinalı silahlar, bilmem neler. Şu aracı bir arayın. Aracı da bir arayalım. Aracı da bir arayalım.
Çekici bir gelsin abi. Çekici bu aracı alsın.
Flatbed, assistance required in Bolingbrook Penitentiary.
Sen gel benimle. Yürü bakalım. Tutuklama emri ile alalım seni bir. Şimdi sen burada bir kal. Sen burada bir bekle bakayım. Seni bir araç isteyelim, gelip alsınlar buradan.
Assistance required in Bolingbrook Penitentiary.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Devam edelim. Devam edelim. Biriktirmeyelim burayı. Boşalt, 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 boşalt. Haydi bakalım. Gel böyle, gel böyle, gel, gel, gel. Hı. Alalım arkadaşı da buradan. Haydi alalım arkadaşı. Seri bir şekilde alalım arkadaşı. Evet arkadaşlar, bir çevirmemizin daha sonuna geldik. Kış lastiği denetlemesine girdik biz ama gördünüz farklı şeyler de çıkıyor tabii ki. İnşallah memnun kalmışsınızdır, hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.